O gün annemle birlikte hastaneye gidiyorduk. Ee, yanımdaki duran kişi annemdi. Yol uzun sürüyordu. Ee, zaten uzun uzun süre çalışmamın yorgunluğuyla e, uyuya, e, yorgunluğuma yenik düştüm. E, bir refleksle e, ağzımdaki e, maskeyi gözüme çektim. E, hani Bakan Bey'in böyle zahmet edip bu yoğun çalışmalarından e, zaman ayırıp aradığı için de çok mutlu oldum. Hassasiyetinden ve nezaketinden dolayı da teşekkür ederim kendisine.
Artık daha mı dikkat edeceksin?
Evet, daha da dikkat etmemiz lazım çünkü süreç kötü bir süreç. İnsanların dikkat etmesi gerekiyor. Annemin tedavisi konusunda destek olacağını dile getirdim. E, yardımcı olacağını söyledi. E, bundan dolayı da mutlu oldum. Aradığı için de benim e, açıdan e, moral verdi açıkçası hem anneme hem bize. Zaten aradığında anneme söyledim, selamını ilettim.